Arkadaşlar özellikle Türkiye'de yaşayanlar için ve Avrupa'da e, sertifika sahibi olmak isteyenler için birçok belgemiz bulunmakta ve Avrupa'da biliyorsunuz ki apostil bu istenen bir şey. Bu belgesiyle beraber noterde valilik onaylı bu şekil buradan adresinize posta yoluyla teslim ediyoruz. İsteyenler için operatör belgesi, kaynakçı, aşçı, yani aklınıza gelen üç yüz elli dört yüz civarında meslekle ilgili sağlam sertifikalı A B D onaylı, yani orada e, geçerli olan belgeler elimizde mevcut, çıkarabiliyoruz. Bir abimiz var çok değerli, yani resmi olarak çıkarıyor. Ben kendim de çıkardım. Ee, isteyenler bize ulaşabilir abi, benim şahsıma ulaşabilir. Size yardımcı olabiliriz. Beni bilen zaten biliyor. Güven konusunda sağlam işlerde her zaman parmağımız vardır. Abi isteyenlere yardımcı oluyoruz. Ee, özellikle Avrupa'da bana ulaşır mı diyenler size ulaşır. Siz bize ulaşın, biz de size ulaştıralım. Çok sağlam, güvenceli. Saygılar, sevgiler hepinize.